Merhaba arkadaşlar. 18 Haziran 2020 Perşembe turffontein altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayak 2-1 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 7, 9, 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 1, 4, 8, 2 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3, 12, 6, 5, 9'u ilave edebilir. Üçüncü ayakta 4 numara tekimiz. Dördüncü ayak 10, 11, 9, 12, 4, 2 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 3, 7, 6, 13, 8'i ilave edebilir. Beşinci ayak en karışık ayak. Yazabildiğiniz kadar at yazmanızı tavsiye ederim. Sıralamam şu şekildedir. 10, 2, 3, 12, 5, 9, 4, 1, 6, 13 öncelikli, geriye 8 ile 7 kalıyor. Onları da ilave edebilirsiniz. Son ayakta da 12 numara tekimiz. Oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 2-1. İkinci ayak 1, 4, 8, 2. Üçüncü ayak 4 tek. Dördüncü ayak 10, 11, 9, 12, 4, 2. Beşinci ayak 10, 2, 3, 12, 5, 9, 4, 1, 6, 13. Son ayakta da 12 numara tekimiz. Herkese bol şanslar diliyorum.